Korkacağız mı?
Korkmayacağız bence.
Tamam. Doors, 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 doors.
Otel.
Başlıyoruz kapılardan geçmeye.
Evet, sen şuraya babacığım.
Ben mi alayım?
Evet. Orada değil baba, orada değil.
Değil mi? Nerede?
Bak orada şey var, orada askı var, orada anahtar var.
Ha, aldım.
Al onu. Şimdi gel, gel. Buradaki kapıyı açacaksın basılı tutarak.
Basılı tutuyorum. Açtım.
Tamam.
Ben korktum, geri kaçıyorum.
Gel şimdi ben.
<laughs>
Çok komiksin baba ya.
Tamam. Neredeyiz?
Üçüncü kapıdan devam ediyoruz. Bu arada kapının numaraları çok önemli.
Arkadaşlar kaçıncı kapıya kadar gideceğiz? Oyunun başında herkes tahmin etsin. Yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Evet. Sendeyiz.
5. Numara mesela 6'ya gideceğiz.
Ah.
Aa, gözler bakma.
O neydi öyle?
Bakma ona.
Yere mi bakarak yürüyor?
Yere bakalım.
Neredesin?
Ben sana taktik söyledim ya. Heh, tamam bitti.
Neredesin ya?
Gel burada.
Bitti mi? Yok.
Gel.
Tamam. Buradan mı geçiyoruz?
Burada.
6 numara.
6 numara. Sonra 7. numaraya gidiyoruz.
Tamam.
8.
Geçtik. 9'u geçiyoruz.
Şimdi 9'a gireceğiz. 9. Şimdi 10'a gideceğiz. Aklında tut. 10. 10.
Tamam tamam. O kadar da değil canım. Sen de beni yaşlı yaptın. Burada 10 numara var.
10. Tamam burada.
Karanlık burası. Ne yapacağız? Yere mi bakacağız?
Yere bak. Ben taktiği öyle biliyorum.
Kapı nerede? Yerde bir şeyler var.
Aa, pisleri. Bak etrafına bak. Yoksa sana ısırır. Ya bak ısırdı.
Aha, ısırdı bir şey beni. Isırdı bir şey.
Screech.
Screech beni ısırdı. Yarım canım kaldı.
Gel canavar. Heh, gel. Burada herhalde.
Ne o?
Gel gel.
Seni de mi ısırdı?
Beni ısırmadı.
E benim.
Aa, gel burada. Heh, tamam. Ne ara geldin baba? Heh. Bak bak bunları doğru yerine yerleştireceğiz şimdi.
Biliyorum biliyorum. Tamam, merak etme.
Ben bunu buraya koydum. Hatta bu doğru zaten. Bunları aldım. Bunu yerine koydum. Koy baba.
Nerede?
Orada orada. Boş yer. Heh, tamam. Gel baba seni bekliyorum.
Tamam.
Gel.
Tamam hadi yürü.
Tamam 12. Tamam dümdüz ilerle. 9. Işıklar yanıp mı söndü?
Bilmiyorum.
Gel gir. Ha gel. Gir. Gir gir.
Girdim girdim.
Evet gel baba.
Son anda.
Gel. Son anda mı? Ha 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 çok komiksin baba. Aa 15. Dur aklımda tuttun mu? 14. Bak 14 yazı silinecek biraz sonra. Bak 14 şu anda bak şimdi de. Bak.
Aa, vay be.
Şimdi 15'e gideceğiz ama bak birisi 15 orası ne? 14. 15'e gideceğiz.
Oraya gitsek ne oluyor?
Oraya gitsek fake kapı canımız azalıyor. 15.
Burada ne yapıyoruz?
Burada canavar gelmiyor burada.
Karşıya mı koşuyoruz?
Yani geliyor diye biliyorum ama gelmiyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum gelmiyor. Bilmiyorum. Değil mi baba?
Koşuyoruz 16 numaraya geçtim.
Zaten sönmedi mi?
Yo.
Tamam geldik.
Ne yaptın?
Şimdi anahtarı bulacağız burada.
Ha, ben de diyorum ne çabuk buldum geldik ya. Merhaba.
Benim 18 var. Ya fake kapı var ya. Bakayım. Lan silinmiş numara. Hangisi?
Şuradaki.
Hangisi?
Şuradaki kapı bak.
18 mi?
Şurası.
17 mi?
17, 17. Burada. Buldun mu anahtarı?
Ha. Bulamadım daha.
Bakalım anahtarı hangimiz bulacağız? Acaba arkadaşlar, acaba anahtarı hangimiz bulacağız? Yorumlara yazın. Bakalım bu biraz sonra hangimiz bulmuş olacağız? Ben de bakıyorum. Bu ara iyi altın şey yaptım. Loot yaptım.
Ben de 80. Benim altınım 85.
Bu aralar
Baba senin altının kaç?
benim altınım. Bu arada arkadaşlar kaç altınım var tahmin edin, doğru bilen kim bakalım? 40.
Oha baba. Benim 95.
55 oldu.
Aa dur, ışık yanıyor. Burada anahtar. Işık yanan yerde.
Ha.
Ben alıyorum ha.
Evet arkadaşlar, Yalın buldu anahtarı.
Ben alacağım ben. Tamam.
Ben aldım.
18 mi?
Yalın buldu ama ben aldım. Yorumlara bakalım kimler doğru bilmiş.
Ben de aldım.
17. Ben de aldım.
17 mi? Dur. Dur ben senin için feda edeceğim kendimi. Heh, tamam.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi ilerliyoruz böyle.
Tamam. Bu arada benim için feda edeceğini söylediğim için çok duygulandım. Şu an ağlıyorum. Burada ne var?
Anahtar.
Anahtar mı? Evet arkadaşlar, kim bulacak anahtarı ilk bakalım yorumlara yazın.
Bence ben.
Loot'a devam.
Ben de loot'a devam. Ben loot yaptım bu arada.
Evet, evet. Eski lootçulardan kim kaldı? Çınar, bizi duyuyorsan Çınar bu videoya like at. Aha buldum.
Ben
Kaç numaraydı?
19. Ya yazıyor zaten burada. Fake kapı yok.
Ne bileyim, bazen şey oluyor.
19.
Evet. Ne yapıyoruz?
Işıklar yanıp mı söndü?
Bilmiyorum ki. Saklanalım mı?
Saklanma. Ha, söndü.
Söndü mü?
Evet söndü.
Ben saklanmıştım bile.
Ama çok durma dolapta. Jack geliyor.
Evet.
Çık hemen çık.
Ama ne oldu öyle yazılar yazdı, bir şeyler oldu.
Aa, on Jack işte. Yere bakarak ilerle.
Ha.
Yani aşağı aşağı aşağıya.
Ha. Nerede kapı nerede?
Kız mı var? Bak ısırdı beni.
Geldim.
Screech.
Geldim mi?
Gel. Ben de geldim.
Geri mi döndük?
20 20.
Ha, yanlış kapıya gelmiş.
Lan Screech. Bak.
Diyor. Nerede?
Ona bak, ona bak. Yukarıya etrafına bak. Ya ısırdı seni.
Isırdı işte oğlum.
Çok az canın kaldı. Gel 20. kapı.
Kapıyı bulamıyorum.
Ben burada kaldım. Arkadaşlar ben galiba oyuna devam edemeyeceğim.
Gel baba ver bana ver.
Evet, Yalın şu an telefonumu aldı. Beni kurtaracak buradan. Yani aşağı doğru. Tamam ver, devam ediyorum. Çok az canım kaldı. Bakalım
Ben anahtarı aldım. Aldım bile.
kaç numaralı kapıya kadar gideceğiz.
Ben.
Yorumlara yazın. 21 numaralı kapıdayız.
23 A fake kapı var. Fake kapı var, o değil.
22'yi bulmamız lazım arkadaşlar.
22 burada.
Evet.
Aşağıya. Baba.
Ya heal yapamıyor muyuz ya?
Yıl ne?
Canımızı biraz daha şey yapsak.
110 param var benim.
Benim 65. 23 numaralı kapıdayım. Giriyorum. Girdim.
Aa bak tablo. Aa Deadness.
Evet.
Deadness'miş adı.
Deepness. Evet.
Aa maymuncuk. Anahtarsız açabilirim artık burayı.
Vay süper.
Maymuncuk. Aa, anahtar.
Hadi bakalım.
Anahtar yok mu?
Kaçıncı numaradayız? 24.
25.
Gel bakalım.
26'ya gideceğiz.
Nasılsın Deniz?
26. O ne?
26 numaralı kapıya gidiyoruz.
26. Gel burası.
Bir saniye Deniz. Hı.
Gel baba.
Geldim, arkandayım.
Ya Deniz ya konuşma.
Tamam, bağırma çocuğa.
Seslerim mi gitsin?
Aha, bir şeyler oluyor.
Işıklar söndü.
Ama dolap yok.
Lan fake kapı. Öldüm ben.
Öyle mi? Basılı tutuyorum.
Baba.
Ama bir şey oldu bana.
Lan halt geliyor.
Dur, basma basma.
Lan çok zor. Öldüm.
Tamam. Arkadaşlar bu oyunu da 23. bölüme kadar getirdik galiba. Bir sonraki oyunda buluşmak üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğensinler mi Deniz?
Beyazınlar.
Tamam.
Haltı öldük.
Evet, 6 öldü.
Ondan kaçmalısın.
Kaçalım o zaman. Hadi kapat.
Tamam tekrar tekrar yapalım mı?
Tamam kapat videoyu kapat, çık videodan.
Tamam. Bay bay arkadaşlar.